Sanatçımız Nermin Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Üç büyük gemi kazasında sağ kurtulmayı başaran Violet Jessop'un Titanic ve Olympic dışında kurtulduğu üçüncü gemi hangisidir? A. Britannic, B. Lusitania, C. Victoria.
Evet. Birinci Dünya Savaşı'nda bahsetti. Orada mayına çarptık dedi. Aslında orada bir şey vardı. Victoria olduğunu düşünmüyorum Pelin Hanım.
Neden?
Yani bana yakın gelmiyor. Açıkçası bana ilk baktığımda, yani bu sorunun cevabını soracak olursanız açıkçası şu anda bilmiyorum. Ama fikir yürüteceğim.
Tamam.
Yani isimlerden gideceğim.
Peki.
Mantığıma yatan veya yatmayan olarak söyleyeceğim. A ve B şıkkı arasında fikir yürüteceğim. Şimdi İngiliz dedi. İngiliz gemisi olarak söyledi. Britannic sanki bana daha yakın geliyor. Hani Britanya'dan yola çıkarak düşünüyorum açıkçası. Britannic, Titanic, Olimpik, Britannic olabilir mi? Nick, Nick, yani ik, ik, ik olabilir mi? Acaba oradan üç gemiyi bu şekilde isim benzerliği yapmış olabilirler mi? Olabilirler. Neden olmasın? Yani olabilirler. Titanic, Olimpik, Britannic. Titanic, Olimpik, Lusitania. Ben olsam Lusitania koymazdım üçüncü gemimin adını. Titanic, Olimpik, Victoria. Yani Victoria. Yani sarışın bir kadın canlanıyor gözümde. Ne alakaysa. <laughs> Titanic, Olimpik, Britannic.
Bu gemilere ismini bir kişi vermiştir. O da ses uyumunu gözetmiştir diyorsunuz, öyle mi?
Yani sanki hani öyle gibi geliyor bana. Hani bilmediğim için bu şekilde fikir yürütmeye çalışıyorum. Hani içimde o cevabı sindirmeye çalışıyorum açıkçası. Şimdi siz deyince, onaylıyor musunuz deyince birden hani fikir yürüterek söyleyeceğim için cevabı. Ah Tufan hocam, ah Tufan hocam, Tufan hocam.
<laughs>
Tufan hocam, Tufan hocam. <laughs> Evet evet Pelin Hanım. Çünkü hiçbir fikrim yok. Hani fikir yürüterek cevap vermek istiyorum açıkçası.
Kırmızı butona basabilirsiniz veya o dönemin gemisi benzer isim taşıyordur diyerek A şıkkına yönelebilirsiniz.
Evet, basabilirim ama
Size soracağım şimdi.
evet, evet.
A şıkkı Britannic. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Peki. Şimdi cevaba bakacağız. Orada ışık yanıncaya kadar kırmızı butonuna basma şansınız devam ediyor olacak.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Bakalım Zülfiye Su Altunufağı 15.000 liranın sahibi olacak mı?
A! Ay, evet düşünmüşler o zaman.